Merhaba arkadaşlar, P U B G Mobile'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte N O S etkinliğinin kaldığımız yerden gene devam ediyoruz arkadaşlar. Yani öyle derken N O S etkinlik gene oynayacağız. Yani bu etkinliği ben gene sevmiştim. Yani dakika da çok az oluyor. Ne demek oluyor? Oynayacağız yani. Hemen vakit kaybetmeden başlaya basalım. Güzel. Hemen yükleniyor hocam, değil mi? Bu sefer bu yeni ekran, ekranmış. Ana zipline de var ya burada. Zipline. Ana. Aha şurada da dönme dolap var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada zipline. Şurada da köpek balığı arabası mı ne? Canavar kamyon küçüğü. Oha dur. Dur lan dur. Dur. Ben buraya atlayacağım hocam. Lan. İki beni takip etme. Ya, ya da et et et. Adamlarla adamlar geliyor. Geliyor. Arkadaşlar bu arada paraşütümü hala yüklemeyi unutmuşum. Niye hala unutuyorum bilmiyorum işte ya. Arada sırada unutuyorum. Neyse loot yapmaya başlıyorum çoktan. Şu binaya bir gireyim bakalım. İçinde neler var? M yedi yüz altmış iki. Güzel hocam. Oyun donuyor lan. Oyun oyun. Hah şöyle. Dükkan jetonu bir tane mi sadece ya? Oy sağlık çantası müthiş. Müp müp. Sis bombasını alayım da. Oy üçüncü seviyesi çantası M iki yüz kırk dokuz, şansa bak ya. Böyle bir şans bende asla olmazdı resmen ya, ama şansa bak. Dur şöyle bir mermisini yenileyim.
Tamam, güzel. A K mi? Olmaz hocam. Bir yukarı daha çıkacağım. Oğlum bu kaç katlı ya? Lan! Lan! Asansör! Ana asansör! Asansör! Aha, insan. Adam var. İnsan adam var. Birkaç seçeyim. Hmm, aa dördüncü kattayız. Yedinci kata çıkacağım hocam. Oha, teknolojik bayağı gelişmiş oyunda. Açıl açıl susam açıl. Açıldık hocam. Da. Ben şunu D P yirmi sekiz olarak alacağım. Of, adam var. Of of lan. Lan. Bunlar ne? Bunlar kim? Ne oluyor lan size? Hayırdır lan? Bunlar adam değil ki. Oh. Oğlum ne oluyor lan bu evde ya? Bu evde delirme oluyor, delirme. Dur dur. Oy, M dört yüz on altı, M iki yüz kırk dokuza yerine alacağım. Aha, bir numara da geldi, güzel. M dört yüz on altı neredeydi ya? Buradaydı herhalde.
I got supplies.
Oğlum biz gittik bayağı ya, biz gittik. Ben ne adamları öldürmüşüm ya, değil mi? Oğlum M dört yüz on altı Bulut da vardı. Nerede o? Ha, buradaymış. Ee, nerede bu? Lan bu gerizekalı beni öldürmeye çalışıyor hayvan.
Neyse ya, M dört yüz on altı alacağım diye beni öldürecek lan. Ben neyse asansöre bineceğim. Aşağı. Bir kat seçeceğim. altı. Oğlum çok iyi değil mi lan bu? Oğlum kaç kişi kaldığını da göremiyorum ki ekrandan dolayı. Aşağı. Bir kat seçelim. Bire ineceğiz hocam. Ya bu asansör çok iyi olmuş ya. Hep yorulmuyoruz çıkarken. Ama böyle el de koyma. Aha, M dört yüz on altıyı sonunda buldum ya.
Awesome.
Awesome. Oha, siz ne zaman oraya kadar gittiniz? Neyse ben de yanlarına gideyim bari. İlk yirmi içindeymişim. Evet, onu öğrenmişim. Neredesin bot? Of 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 of. Sen bir git. Oho, bayağı da bir adam öldürdük biz hocam. Lan ne oluyor? Adam nerede adam?
Awesome.
Lan ben adamı göremiyorum, inanamıyorum. Dur dur dur, adam beni öldürecek. Dur, adamı sıktığı yere gideceğim. Lan neredesin? Ya buradaymışsın ya. Ey yeter be. Oğlum bu arada oha, drop çatıya düşmüş.
Alana gitmem lazım. Koş. Git. Lan. Hı, tamam. Güzel. İki sen arabayı al. Neyse ben koşarak gideceğim işte. Güzel. Güzel hocam. Aha arabayla da ezdi. Güzel hocam. Güzel, mükemmel, müthiş bir ötesi. Şöyle lootumu da tarayayım hocam. Şöyle de lootumu bir tarayayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kusura bakmayın, çok azıcık bir şey oldu. Lütfen affedin beni. Lan ben, beni niye sürdürüyorsun? İki numara ya. Allah Allah. Bas gaza. Lan alandan çıkacağız. Alan bayağı daralmış. Of, alan bayağı daralmış. Adam nerede? Adam, aha, evet. Sesler geliyor. Çek hocam. Aha orada. Yes be, işte bu. İşte bu ya, işte bu.
We're the best.
Bizden iyisi iyisi de yok. Ama önceki bölümde ne olduğunu biliyoruz zaten. Benim bir dikkatsizliğimden dolayı ölmüştük zaten ya. Ama dördümüz ölmeden bunu kazandık ya. Böyle bir kutlama yapalım. El bombası atacağım. Dikkatli olun. El bombası. Sis bombası da atacağım bu arada. Dur lan. Oğlum çantayı açtım. İşte bu. Sis bombası da atın. Bütün eşyaları dökün. Bütün mermileri harcayın hocam. Kutla. Evet, işte bu.
İşte bu ya. Of, yedi leşi varmış lan. Benim leşim. Oğlum bir git. Heh. Lan oğlum takıma diye davet ettim ya. İnşallah reddederler. Çünkü videom kaç dakika olmuş? on iki dakika. Tamam, güzel. Çok güzel ya. Hayır. Hayır. Oh. Oh. Reddetsen reddet. Umurumda değilsin. Oh. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu benim kanala, kanala abone olup zil tuşunu açar mısınız arkadaşlar? Bunları yaptıysanız tamamdır. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.